Rusya-Ukrayna savaşının ardından yaşanan ekonomik değişimlerle birlikte en çok merak edilen konulardan biri de altının alış-satış fiyatları oldu.
Rusya-Ukrayna gerginliğinin yanı sıra e, ona verilecek e, yahut da uygulanacak yaptırımların yahut da karşılıkların e, özellikle bizim altın piyasasını yakından etkileyeceğini söyleyebiliriz.
Geçtiğimiz haftaki yükselişle beraber iki ayın zirvesine tırmanan gram altın bu hafta ise bir miktar geriledi.
Geçen haftaya göre e, hafif böyle bir e, durağanlıkla başladı fiyatlar. Geçen hafta biliyorsunuz işte savaşın başlangıcıyla beraber gerek ons fiyatlarında gerek dövizde bir miktar artış gözlemlemiştik. Bu hafta da haftanın açılışında şu anda onsun bin sekiz yüz doksan yedi dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. O gün bin dokuz yüz altmış dolar seviyelerine çıkan onsun bir miktar gerilediğini görüyoruz. Ee, tabii doğal olarak e, dolar ve euro'daki de e, geri gelişler e, altının T L fiyatındakini etkilemiş görünüyor.
Altın alışverişlerini kapalı çarşıdan yapmak isteyen vatandaşların sürekli hareket halinde olan fiyatları dikkatli bir şekilde takip etmesi gerekiyor.
Fiyatların bu haftada takip eden işte bu hadisenin sona erene kadar yine sıcaklığının devam edeceğini, fiyatların buradaki e, hareketlere göre aşağı ve yukarı yönlü hareket edeceğini ve bunun da gerek e, gün içerisinde gerek e, hafta içerisinde dikkatli şekilde takip edilmesi gerekiyor. Bu nedenle almaya ve satmaya ihtiyacı olan kardeşlerimizin fiyatı sıkı, sıkı bir şekilde takip etmelerinde gene söylediğim gibi her zaman fayda var diyoruz.